Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra kısa bir piyasa analizi yapalım dedim. Bitcoin ile başlamadan önce akşam saat yirmi birde herkese açık bir canlı yayınımız olacak. Hem BIST hem kripto hem Amerikan borsaları hakkında dilediğiniz soruları orada gelip sohbet kısmında sorabilirsiniz. Bitcoin'de altmış dokuz bin destek seviyesi önemli bir seviye haline geldi. Şu an olumsuz bir nokta olan şuradaki yükseliş kanalı desteğinin altına sarkmış ve test etmiş bulunmaktayız. Yani tam altmış dokuz bin seviyesi ile bu yükseliş kanalı direnci arasında bir bölgede sıkışma var. Eğer altmış dokuz binin üstünde kalmayı başarırsak tekrar yetmiş dört bine doğru bir yükselişin gelme olasılığı var. Eğer altmış dokuz binin altına sarkarsak şuradaki son iğnenin altında iki yüz seanslık E M A geçiyor. Eğer bu bölgeyi aşağı doğru geçmiş olursak artık altmış bin yolculuğu başlar diye düşünüyorum. Bu nedenle altmış sekiz binin altında bir yerde mutlaka stop olunması gerekir. Burada da canlı yayınları izleyen arkadaşlar bilir. Ethereum'da buradaki orta band kanal desteğimiz önemliydi. Eğer bunun altına kayarsak üç bin altı yüzlere doğru bir gevşeme gelir demiştik. Bu da şuradaki yatay hareketin destek bölgesi. Aynı zamanda iki yüz seanslık E M A da bu bölgeyi güçlendirecektir. Şimdi burada önemli olan üç bin altı yüzün altına mı kayıyoruz yoksa tekrar üç bin dokuz yüze doğru çıkış mı gelecek? Şimdi bunu görmek için bir U S D T dominansa bakmak istiyorum. En son U S D T dominansta şuradaki düşeni geçmiştik yukarı ve iki yüz seanslık E M A'da direnç olarak çalışmıştı. Şimdi bu bölge önemli. Eğer iki yüz seanslık E M A'yı yukarı doğru kırarsa U S D T dominans, o zaman bizim Bitcoin veya Ethereum'da desteklerini aşağı yönlü kıracaktır. Yani altmış dokuz binin altına kayılacak veya üç bin altı yüzün altına kayılacaktır diğer iki kripto parada da. Şimdi burada göstermek istediğim başka bir nokta daha var. Bakın U S D T dominans iki yüz iki saatlik E M A destek, iki yüz dört saatlik E M A direnç arasında gidip geliyor. Yani bir sıkışma söz konusu. Eğer iki yüz iki saatlik E M A tutmazsa destek olarak o zaman burada bir gevşeme dört nokta dörde kadar gelebilir. Bu da bizim kripto para birimlerine olumlu yansıyacaktır. Eğer iki yüz seanslık E M A daha demin gördüğünüz gibi dört altmış seviyeleri yukarı geçilirse o zaman da bizde düşüş gelecektir. OTHERS dominans'tan da birçok kez bahsetmiştik. Bu bölge yükseliş kanal desteğinin olduğu bölge. Şimdi haftalık grafikte iki yüz haftalık E M A'nın altındayız ve eğer burası altında kapatırsa tabii ki ta geçen aylarda bahsettiğimiz noktaya, şuradaki turuncu ile gösterilmiş olan bölgeye gevşeme devam edecektir diye düşünüyorum. Şimdi bunu bir seanslık grafiğe alalım. Seanslık grafikte bakın bariz bir düşüş trendi var burada. OTHERS dominance neydi? İlk on kripto para harici bütün diğer kripto para birimlerine aktarılan para diyebiliriz buna kısa bir özet geçecek olursak. Ve burada bir düşüş trendi var. Düşüş kanal direncimiz yeşil ile gösteriliyor ve iki yüz seanslık E M A burada direnç olarak çalışıyor.
Şimdi önemli bir seviye olan yüzde on bir seviyesinin altına kaydık ve bir düzeltme ile tekrar yüzde on bire değebilir ve hatta biraz daha yukarılara kadar çıkabilir. Fakat yön burada aşağı. Şuradaki iki yüz seanslık E M A beyaz ile gösterilen ve aynı zamanda yeşille gösterilen düşüş kanal direnci kırılmadığı sürece burada yön aşağıdır. Turuncu daire içine aldığım bölgeye eğer gelirse Others Dominance, ki öyle görünüyor, o zaman bu bölgenin iyi bir alım bölgesi olduğunu düşünüyorum ve bu bölgelerde alım yapmak gerektiğini düşünüyorum. Özete geçmeden yayını beğenirsiniz, çok sevinirim arkadaşlar. Hem kanala destek olmuş olursunuz hem bana destek olmuş oluyorsunuz. Özetimizde iki yüz iki saatlik E M A'yı Bitcoin'de açtığınızda o da altmış dokuz bin desteğini güçlendiriyor. Bakın bu bölgelerde de güzel çalışmış destek olarak hala güzel çalışıyor bence. Ve altmış dokuz binin altına kayarsak ve kapanış gelirse bence bu düşüş derinleşebilir. İlk başta geleceği nokta altmış yedi bin seviyesidir. altmış yedi binde de belki bir duraksama gelir. Fakat burası tutmazsa altmış binlere doğru devam eder düşüş. Bu nedenle bu bölge önemli. altmış dokuz bin kaybedilmediği sürece de hala bir umutla yukarı yönlü hareket devam edebilir diye düşünüyorum. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Akşam saat yirmi birde canlı yayınımıza bekliyor. Hepinize bol kazançlı ve huzurlu bir akşam diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.